14 Mayıs 2023 genel seçimlerine kısa bir zaman kala siyaset sahnesinin harareti giderek yükseliyor. Son olarak Hür Dava Partisi kamuoyunda bilinen ismiyle Hüdapar'ın seçimlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Cumhur İttifakı'nı destekleme kararının yanı sıra AK Parti listelerinden seçimlere gireceğinin açıklanması kamuoyundaki tartışmaları daha da arttırdı. Diyarbakır Emniyet Müdürü Gaffar Okkan'ın şehit edilmesi, kamuoyunda İslamcı feminist olarak tanınan Konca Kuriş'in domuz bağıyla öldürülmesi gibi kamuoyunda ses getiren eylemleriyle Hizbullah'ın kanlı cinayetleri hafızalardan silinmiyor. Bu içeriğimizde Türkiye'nin karanlık yılları 90'larda terör örgütü PKK ile mücadele adı altında devletin el altından kurduğu JİTEM'in kurucularından Arif Doğan'ın Hizbullah'la ilgili anlattığı çarpıcı detaylara yer vereceğiz. Varlığı hep yalanlanan jandarma istihbarat terörle mücadelenin arşivi bir dönem Ergenekon'dan da tutuklanan emekli jandarma albay Arif Doğan da çıkmıştı. Buna göre 1987'de oluşturulan Jandarma İstihbarat Grup ve Tim Komutanlıkları teröre karşı etkin olmak için istihbarat, sorgu ve operasyon bütün olmalı talebiyle 1988'de JİTEM adını aldı. PKK'nın hızla yayılmasıyla devlet, NATO üyesi ülkelerde kurulan ve varlığı Uğur Mumcu tarafından ortaya çıkarılan Özel Harp Dairesi kontrolünde gizli bir teşkilatlanma oluşturarak JİTEM'i kurdu. Hedef PKK'yı ve ona giden desteği ortadan kaldırmaktı. Ancak hala daha aydınlatılamayan karanlık tarafları bulunan JİTEM'in içindeki bazı isimlerin tam tersine teröre ve uyuşturucuya karıştığı, Türkiye'nin PKK sorununu kördüğüm haline getirdiği biliniyor. JİTEM'in iç yapısına dair kirli ilişkileri ortaya çıkarmak istediği için binbaşı Cem Ersever'in de öldürüldüğü biliniyor. Türkiye PKK sorunuyla Cumhuriyet'in 100. yılına geldiği bu günlerde Amerika'nın da onlardan yana taraf olmasıyla hala mücadelesini sürdürürken bir yandan da bölgedeki Kürt Hizbullah'ı olarak tanınan Hüdapar'ı meclise taşımaya hazırlanıyor. Albay Doğan geçmişte yaptığı JİTEM itiraflarında PKK'ya karşı mücadele etmesi amacıyla JİTEM'in yanında Hizbulkontra'yı da Hüseyin Velioğlu'na kurdurduğunu söylemişti. Ergenekon yargılanmalarından 2. Ergenekon davasının 96. duruşmasına tutuksuz yargılanan emekli albay Arif Doğan'ın sözleri damgasını vurmuştu. Doğan, "JİTEM benim. JİTEM kadrolu bir kuruluş değildir. Geçici süre için kurulmuş operatif istihbarat birliğidir," dedi. İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmada savunmasını tekerlekli sandalyeye oturarak yapan Doğan, Hizbullah'la da ilgili çarpıcı açıklamalarda bulunmuştu.
Doğan, JİTEM'in çok gizli bir kuruluş olmadığını dile getirerek o gün şunları söyledi. JİTEM'in arşivi bende. Kimse bulamaz. Onlar kahraman gibi savaştılar. JİTEM'de 10.000 kişi vardı. İsimleri söylesem onları da mı yargılayacaksınız? Onlar 100 kişilik bir gruba 10 kişiyle gidiyorlardı. Tek bir asker. Türk halkı ölmesin diye ölüme gidiyorlardı. Ses tonunu yükselten Doğan'a mahkeme başkanı Şengün sakin konuşun dedi. Doğan da ama çok üzülüyorum diye yanıt verdi. JİTEM'in varlığını iki kuvvetin beyanından sonra açıkladığını dile getiren Doğan, Hizbulkontra'yı da ben kurdum. Şimdiki Hizbullah değil, Hüseyin Velioğlu'nun ilk kurduğu teşkilatı ben kurdurttum. Herkesten iyi mücadele ettim. Baş koymuşum vatana, hizmet etmişim. JİTEM'i kurdum da hata mı ettim dedi. Doğan, JİTEM'de çalıştırdıkları isimlerin her birinde pislik olduğunu ve bunu kullandıklarını da şöyle anlatmıştı. JİTEM'e hulul ettireceğimiz insanı çok özür dilerim, önce pisliğe bulaştırırız. Bulaştırmazsak ta pislik yönünü araştırırız. Temiz yönü bize yaramaz. Onun için JİTEM unsuruyla beraber çalışan adamda bir pislik vardır. Doğan'ın mahkemedeki açıklamalarında kendisi de Ergenekon'dan yargılanan Sedat Peker'le ilgili de detaylar verdi. Sedat Peker'le ilişkisine değinen Doğan, o adamın çok önemli ve çok gizli hizmetleri olmuştur. Şimdi burada anlatamam. Peker'e patron da derim, reis de derim, ne olmuş şeklinde konuşmuştu. Değerli Kozmik Oda takipçileri, bilindiği gibi 2001 yılında Diyarbakır Emniyet Müdürü Ali Gaffar Okkan'ı 20'ye yakın militanın katıldığı saldırıyla öldüren Hizbullah, HÜDAPAR tarafından katiyen terör örgütü olarak kabul edilmiyor. 5 yıl önce başlayan HÜDAPAR ve AK Parti yakınlaşması sonrası gerçekleşen toplu Hizbullah tahliyelerinde net rakamlar da belli oldu. Adalet Bakanlığı istatistiklerine göre 2018 yılına kadar cezaevlerinde 295 Hizbullah hükümlüsü olduğu, şu anda ise sadece 22 hükümlünün kaldığı belirlendi. Sözcü gazetesinden Özgür Cebe'nin haberine göre Hüdapar'la AK Parti yakınlaşmasından sonra yeniden yargılama adı altında başlayan Hizbullah hükümlülerinin toplu tahliyeleriyle ilgili süreç 5 yıl önce başladı. 24 Haziran 2018 seçimlerinde HÜDAPAR, Cumhurbaşkanı adayı çıkaramayacaklarını, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı destekleme kararı aldıklarını kamuoyuna açıklamıştı. Bu kararın ardından 31 Mart 2019 yerel seçimlerinde ise Güneydoğu'nun birçok ilinde aday çıkarmayıp AK Partili adayları destekleyeceklerini kamuoyuyla paylaştı. Bu açıklamalardan sonra Hüdapar'ın Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu'nun da içinde yer aldığı HÜDAPAR yöneticileri Erdoğan'ı külliyede ziyaret etti.
Bu ziyaret sonrası Adalet Bakanlığı Ceza İşleri Genel Müdürlüğü, Hizbullah terör örgütünden ağırlaştırılmış müebbet hapiste cezalandırılan, cezaları Yargıtay tarafından onanan tetikçilerin tutuklu bulundukları cezaevleri ve sayıları tasnif edildi. Bakanlık, hükümlü Hizbullah tetikçilerinin halihazırda kaç yıldan beri tutuklu bulunduklarını, hangi mahkemelerde yargılanıp cezalandırıldıklarına dair il başsavcılıklarıyla da yazışma yaptıktan sonra tahliye süreci başladı. Toplu tahliyeler için en uygun formülün yargılamanın yenilenmesi olacağı yönünde mutabık kalındı. Tahliye olanların neredeyse tamamının avukatlığını üstlenen Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu'nun aktif siyasete atılmasıyla tetikçilerin yargılandıkları dosyalara vekalet sunan avukatlar mahkemelerden yeniden yargılama talebinde bulundu. Hükümlü Hizbullahçılar da cezalandırıldıkları mahkemelere müracaatta bulunarak kapatılan devlet güvenlik mahkemelerinde askeri yargıç bulundurulduğu için adil yargılanmadıklarını, gözaltında ifade verirken avukat bulundurulmadığını, uzun yargılama nedeniyle davaların makul süreç içerisinde sonuçlandırılamadığı için mağdur edildiklerini, gözaltında işkence gördüklerini ileri sürüp bu nedenle yeniden yargılanmak istediklerini talep ettiler. Talepler jet hızıyla işleme alınarak her hükümlü için ayrı ayrı yeni dava dosyaları oluşturulduktan sonra 2018 yılında başlayan tahliyeler gruplar halinde 2021 yılının Nisan ayına kadar devam etti. Evet değerli dostlar, yanlış duymadınız. Tahliyeler jet hızıyla yapıldı. Adalet Bakanlığı Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'nün istatistiklerine göre 2018 yılı Ocak ayı itibariyle Türkiye'nin farklı illerinde tutuklu bulunan, haklarındaki ağırlaştırılmış müebbet hapis cezaları Yargıtay tarafından onanarak kesin hükme bağlanan 295 Hizbullah tetikçisi bulunduğu biliniyor. Şu anda ise halen tutuklu olan 22 Hizbullah tetikçisi var farklı cezaevlerinde. Bu hükümlülerin tahliye taleplerinde de bulunduğu ancak yargılandıkları mahkemelerin başkan ve üyelerinden oluşan heyetteki yargıçların tamamen hukuka aykırı, mevzuat dışı bu tahliye taleplerine karşı çıkıp kanunlara sıkı sıkıya bağlı oldukları için tahliye talepleriyle ilgili net kararı verdikleri öğrenildi. Ceza Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü verilerine göre 4 yılda yüzlerce cinayetin faili olmaktan hüküm giymiş 273 Hizbullah tetikçisinin yeniden yargılamasıyla birlikte serbest kaldıkları, davalarının ise tahliye tarihlerinin üzerinden 5 yıl geçmesine rağmen halen bir nihai karara bağlanmadığı anlaşıldı. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.